Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Sandbox'ı inceleyeceğiz. Sandcoin'i inceleyeceğiz. Sandcoin artışına devam eder mi veya artık buradan tepe geldi mi, yani çöküşe geçecek mi gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Eğer ki elinizde Sand tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemeniz çok önemli olacaktır. Çünkü Sand hakkında çok önemli gelişmeler de bulunmakta. Onların tarihine vesaire yine bakacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sandbox hiçbir şekilde dirençleri tanımıyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyebiliriz. Burada ne demiştik? 5.47 üstünde bir kapanış gelirse şöyle bir kapanış geldi. Sonrasında fake out gibi oldu. Yukarıya doğru hareketi gördük. Yani bizim asıl beklediğimiz hareket tarzı burasıydı. Hatırlayacaksınız. Bir önceki videomda habire 6.40 ve 6.62 aralığının çok önemli olduğundan bahsettim. Ki zaten aslında önemliydi de ve bakın tam buraya geldi, bir tepki verdi. Hatta bunu biraz daha küçük zaman dilimine geçtiğimiz zaman daha net göreceksiniz. Tam burada 6.40'a geldi arkadaşlar. Burada bir geri çekilme yaşadı. Fakat burayı da hızlı bir şekilde kırdığını görebiliyoruz. Yani 6.40 sonrasında 6.62 ile kırdı ve test imkanı verdi. Ben burada yeniden dahil oldum ve %10-15 aldım. Hatta tam şuralarda çıktım, evet. 10-15 aldım, kar cebe yakışır dedim. Yine baktım, yine atak yapıyor arkadaşlar. Peki bir bakalım, yani bu oluşum sağlıklı mı şu an için? Direkt olarak Sandbox için oluşum sağlıklı mı derseniz arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bir günlük grafikte hep bir söylediğimiz oluşum vardı. Sandcoin'e bir daha geçelim, çok pardon. Bir günlük grafikte Sand için hep şunu söylüyorduk. Burada arkadaşlar 90 seviyesi önemli diyorduk ve burada baktığımız zaman tam RSI 90'a gelmiş. Yani ne diyorduk burada, RSI 90'lara geldiği zaman bakın Sandbox için spesifik bir olay vardı. RSI 90'a geliyordu, yaklaşık %40'lık bir düşüş yaşıyordu. Mesela şurada RSI tam 90'a gelmiş. Yaklaşık olarak %35 %40'lık bir düzeltmeye gitmiş. Şu anda da gün kapanışında büyük ihtimal RSI 90'da kalacaktır diye düşünüyorum ben. Ve burada en tepe gelmiş olabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmamızın gerektiğini düşünüyorum ben Sand için. En azından ne yapılabilir? Yani hodl yapıyorsak hodlcu oyuncular satmaz zaten. Sand'in projesine güveniyorsunuzdur ve güvenmekte haklısınız zaten. Çok güzel bir projesi var Sandcoin'in, bunu söyleyebiliriz. Fakat burada 90 seviyesine geldiğini görüyoruz. Yani bak şöyle bir oluşum olabilir. Yani buradan mesela %40'lık bir geri çekilme yaparsa arkadaşlar Sand için yeniden 5 dolar seviyelerini yine görebiliriz. Yani buna benzer bir geri çekilme yaşarsa burada 5.47 veya 5 dolar aralığını tekrardan ziyaret edebiliriz. Bu yüzden en azından ne yapılabilir? Karın birazı çekilebilir arkadaşlar. Burada en tepede kalmış olmayın diye bunu söylüyorum açıkçası. Peki burada Sandcoin için ne bekliyoruz? Şu an için hedefimiz nedir derseniz de burada arkadaşlar buranın alınmasıyla birlikte şu an teknik analiz olarak burada 9.10 dolar seviyesi beklenir. Yani burada ne oluyor aslında? Burası kırılıyor. Bir sonrakini hedefliyoruz. Şurada yine kırıldı. Bir sonrakini hedefliyoruz. Burada 9.10 dolar seviyesi bizlere gözüküyor. Gelebilir mi? Gelebilir fakat dediğim gibi çok risklidir.
Neden çok riskli arkadaşlar? Onu da anlatayım. Burada EMA'lara çok uzak. Bakın genelde ne olur? Sandcoin EMA'lara yapışır. Yani herhangi bir coin en sonunda artışına devam eder, sonrasında EMA'ya geri döner. Burada mesela yine artışına devam ediyor. EMA'lara geri dönmek isterse burada 6.40 seviyelerini tekrardan ziyaret edebilir. 6.40 seviyesi yine burada EMA'larla birlikte alım seviyesi olabilir. Burada Fibonacci 1.618 olduğu için yeniden 6.40 seviyesine gelirse alım düşünülebilir. Fakat burası gerçekten tepe olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani Sand'in geri dönüş yaşayabileceği alanlar burada 9.10 dolar. Burası alınırsa 11.80 dolar. Sonrasında 13.4 dolar olarak gözüküyor. Fakat ben dediğim gibi arkadaşlar bir günlük grafikte baktığımız zaman artık bir geri çekilme yaşanmasının daha olası olduğunu görüyoruz. Bunu dikkatle inceleyeceğiz. 9.10 dolar da kırılırsa, 9.10 dolar üstünde bir kırılım gelirse burada RSI 90'ı da kıracak. Artık daha da artış gelebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani buradaki RSI kırılımı çok önemli. Bakın hep 90'a gelmiş takılmış, 90'a gelmiş takılmış. Bu defa 90'ı kırarsa bu da büyük ihtimal nasıl olacaktır? 9.10 dolar üstünde bir günlük kapanış. Bakın 4 saatlik kapanış demiyorum. Büyük ihtimal 9.10'u deneyebiliriz. Ama bunun günlük kapanış yapması 11 dolar, 13 dolar gibi daha sert artışlara sebebiyet verebilir. Fakat söylemek istediğim şey açık ve net olduğunu düşünüyorum. Kar cebe yakışır. Lütfen yani burada karınızı en azından ana paranızı çekin. Karınız kalsın, ne stres yapın. Hodl kalmaya devam edin demek istiyorum bana kalırsa. Burada hacme baktığımız zaman hacimler gerçekten devasa. Yani çok güzel hacimler giriyor. Burada çok ama çok güzel hacimler olduğunu söyleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Bunun yükselişi böyleyse geri çekilmesi de sert olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bollinger Bandı bizlere diyor ki 5.81 dolar önemli olacaktır. Yani burada aslında kısa vade için ne diyebiliriz peki? Hocam ben kırılım görüp satmak istiyorum. Yani burada 6.40 kırılırsa arkadaşlar bence artık burada satış işlemine gidilebilir. Yani burada çünkü düşen trende girmiş olacak. Ne olacak? 6.40 kırıldı. Artık ben burada daha da aşağıları hedefleyebilirim. Sonrasında yine yükselişine devam edecektir. Ama ben kısa vadede biraz Sand'in geri çekilmesinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şu an teknik olarak dediğim gibi hedef 9.10 dolar. Burayı hedefleyebilirsiniz belki. Sonrasında buranın kırılımı 11.80 dolar, ardından 13.47 dolar. Bir de uzun vadeli grafiğimiz vardı. O grafiğimize de bakacağız. O grafiğimiz ne alemde, hepsini anlamaya çalışacağız. Hemen devam edelim. Burada baktığımız zaman da arkadaşlar en yakın desteğin bizlere 5.77 dolar olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi bana göre buradaki 6.40 seviyesi de önemli bir destek olacaktır. Buradan ben tepki almasını beklerim arkadaşlar. Fibonacci 1.618'den yine bir tepki alacaktır. Burayı bir değerlendirmeye şansı bulabilirsiniz. Fakat altı stop olabilir. Altına stop atarız. Bu şekilde hareket edilebilir. İz süren stopumuza baktığımız zaman bu da hemen hemen yine 5.50 seviyelerini bizlere gösteriyor.
5.50 önemli bir destek diyor. Yani ne yapılabilir? 6.40 kırılırsa da burada 5.50 seviyelerini bekleyebilirsiniz. Burada önemli bir destek olacaktır arkadaşlar. Bunu sizler de takip edebilirsiniz. Golden Dead Cross yine bu aralığı gösteriyor. 5.50 de kırılırsa 4.73 sıkıntılı bir tablo oluşur. Sand için şunu da göstermek istiyorum. Bir günlük grafiğine geçiş yaptığımız zaman şunların hepsini gizlemek istiyorum. Bu indikatörümüze göre Sand için tepe geldi arkadaşlar. Yani bunu da söylemek istiyorum. Diyor ki tepe burası olacak. Yani bugünlük kapanışta nerede kaparsa kapasın Sand coin için tepe burası olacak diyor aslında. Peki bu indikatörümüz çalışıyor mu derseniz bunu BTC grafiğinde hemen göstermek istiyorum. Bakın BTC grafiğinde en tepeyi verdiren bu top cycle'dır. Bakın burada diyor en tepe burada geldi dedi. Ardından aşağı doğru çökmüştük. Sand için de şu an bu indikatörümüz diyor ki en tepe geldi. Yani burada artık dikkatli ol. Geri çekilmeler meydana gelebilir. Hatta bu grafiğin en tepesi 8 dolar bile olabilir. Sen bunu uzun süre 8 dolara çıkmayıp en tepeden almış olabilirsin diyor. Dikkatli olun demek istiyorum. Dediğim gibi teknik olarak seviyelerimizi verdik. Hodl'cı hodl yapmaya devam edebilir. Çünkü top cycle top verse de en sonunda Sand'in projesini biliyoruz. Ben gevşeme yaptıktan sonra, indikatörleri soğuttuktan sonra 10 dolar değil 20 dolar gibi seviyelerin hedef olabileceğini düşünüyorum. Uzun vadede Sand için bunları söyleyebiliriz. Peki uzun vade grafiğimize geçiş yapalım. Ben burada gerekli uyarılarımı yaptığımı düşünüyorum. Hemen uzun vade grafiğimize geçiş yapalım. Sand için takip ettiğimiz çok önemli bir grafik bulunuyordu arkadaşlar. Bakın dikkat edin burada. Sand'in şu mavi çizgisi çok önemli bir direnç kaynağıydı kendisine. Ne oluyordu? Burada kaybettiği zaman direnç oynuyordu. Şurada tam direnç oluyordu. Kazandığı zaman kendisine destek oluyordu. Sonra bakın kaybetti direnç. Şu an yine burayı kazandı. Yani burayı kazandı derken çok zorlandı ama buraya bakalım, hatta hemen göstermek istiyorum. 4 saatlik grafiği alırsak. Bakın buraya iğne attı durdu, iğne attı durdu, iğne attı durdu. Şu an burayı kazandı, test etti. Ve bir sonraki hedef aslında burada 10 dolar seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman teknik olarak baktığımız zaman şu en tepeyi veren, bakın şurada çarpmıştı çarpmıştı. Şu an burayı diyor ki 10 dolar en tepe olacak diyor. Yani dediğim gibi ne yapılabilir? Riskinizi yöneterek paranızı mesela burada ben %80'ini çıkardım. %20'si de kalsın, 10 dolarda çıkaracağım. Veya ben hiç bozmayacağım. Uzun vadede ben buna çok güveniyorum diyorsanız da arkadaşlar uzun vadede Sand'i ben daha uzun vade tutmak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar burada zaten hedefleri vermiştik. 18 dolar, 32 dolar ve 100 dolara kadar çıkabileceğini sizlere söylemiştim. Bakın tam burası 100 dolar olarak gözüküyor. Yani daha uzun vadede bu ne zaman olacaktır? Bitcoin rally'ye başlar, biraz daha altcoin'ler ısınır. Bundan sonra olur ama şuradan itibaren 100 dolara gider mi derseniz imkansız arkadaşlar. Geri çekilme elbet olacaktır. Mesela burada olduğu gibi ne olmuş burada? Tam olarak şu lokasyonda bir daha alalım.
Tam şurası bakın ne oluyor? Aşağı doğru geri çekiliyor. Bakın şurada yine bir döngü var burada arkadaşlar. Şöyle bakın tam şöyle bir hareket yapıyor. Aşağı doğru geliyor. Tam şöyle bir hareket yapıyor. Yine buradan aşağı doğru geliyor. Yine burada da yine aynı hareketi yaparsa şu döngüyü izleyebilir. Yani 18 dolar, 32 dolar ve 100 dolar hedeflerinin uzun vadede gelebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi bu hemen şak diye olacak diye bir şey yok. Ben bunu uzun vadeli cüzdanıma atarım diyorsanız bu seviyeleri bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an için zirve gelmiş olabilir. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Peki hemen haberlerimize bakalım. Haberlere baktığımız zaman 31 Aralık'ta iki tane önemli gelişme bulunuyordu arkadaşlar. Game Maker sürümü güncellemeleri gelecek. Çok fazla güncelleme yapacaklar oyun içerisinde vesaire. Daha fazla oyun paketi sunacaklar. Bu da gerçekten fiyatı olumlu etkileyebilir. Aynı zamanda burada bir lansman gelişmesi de olacak. Sizler stake ederek Foundation lansmanına destekte bulunabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Sandbox Alpha geçişi olacak. Bu da gerçekten 29 Kasım'da olacakmış. Bu da olumlu etkileyebilir. Sandbox'a baktığımız zaman arkadaşlar Metaverse alanında 3. coin olduğunu görebiliyoruz. Hacim olarak vesaire, market cap olarak, büyüklük olarak 3. sırada olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Yani 7 günde %109'luk bir artış yapmış. Son 24 saatte de %20'lik bir artış yapmış arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten dikkatli olun. Sen de yani uzun vadede yine akümüle fırsatı verecektir. Yani güzel alım yerlerine gelecektir. Sabırlı bir şekilde bekleyin. En azından ana paranızı çekmiş olun diye ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü en tepeden almış olup ve elinizde hiçbir nakit olmazsa ortalama da düşüremezsiniz. Maalesef sorunlar oluşabilir demek istiyorum. Daha fazla Sand videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.